Geldiniz. Nazlı'nın üzgün bakışları gözlerimizden kaçmıyor. Murat'ı her gördüğünde gerçekten aşkla e, bakıyor fakat e, söylediği yalandan dolayı oldukça e, üzgün ve pişmandır. Bunu nasıl söyleyeceğini e, bilmiyor. Zaten Murat da şu anda e, Nazlı'nın hayatında birinin olduğunu düşündüğü için Nazlı'yla fazla ilgilenmiyor. Meleğin konakta kalması da tabii ki Nazlı'nın canını fazlasıyla sıkıyor fakat e, bütün bunlar Nazlı'nın e, konuşmamasından kaynaklanıyor ve artık her şeyi açıklaması gerekiyor. Bildiklerini gizlediği için e, bunlar başına geliyor. Şu anda Rüstem belası da var üzerinde ve kesinlikle bu durumu Murat'a açıklayacak ve e, Murat'ın e, Nazlı'ya dönmesini de e, biz de dört gözle bekliyoruz. Murat ile Nazlı'nın bu durumu Asude ile Meleği adeta mest etmiş ve hatta Rüstem'in e, Zeynep'i kaçırması olayı bile e, Asude ile Meleğin hoşuna gitmiş durumda. Fakat e, Nazlı ile Murat'ın bu durumundan en çok etkilenenlerden biri de Hatice'dir ve Hatice kesinlikle Nazlı'nın hayatında birinin olmadığını Murat'ın kulağına atacak. Murat artık daha fazla Nazlı'nın Zeynep'le zaman geçirmesini istemiyor. Çünkü e, Nazlı'nın onu sevmediğini düşünüyor ve Nazlı'yı uzaklaştırmak istiyor. Furkan ile Ela'nın da bir araya geldiğini görebiliyoruz. Artık onlar da birbirlerine aşıktır. Şimdilik iyi seyirler, hoşça kalın.